Evet arkadaşlar, şerbet kaynatmadan evdeki malzemelerle yapabileceğiniz ve çok çabuk zamanda hazırlayıp fırına verip şerbetini hazırlayabileceğiniz harika bir lezzet Hira tatlısı. Ben cevizle servis yaptım. Hadi geçelim videoya. Tatlımı nasıl yapmışım İzleyelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Yine harika ve pratik bir tarifle karşınızdayım. Şerbetini kaynatmadan 5 dakikada Hira tatlısı yapacağız hep beraber. %100 nefis bir tarif. Ben yapıyorsam bana güvenin arkadaşlar. Az malzemeli, katı yağsız, yani harika bir tatlı. Öyle söyleyeyim. Gereken malzemelerimi buraya hazırladım zaten. Şerbetimiz soğuk olacak bu arada, şerbeti kaynatmayacağız. Gerekli malzemelerim de burada. İşte bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir kabartma tozu, bir vanilya, bir su bardağı irmik, bir su bardağı da una ihtiyacım var. Malzemelerim burada. Artık yoğurma kabıma yavaş yavaş tatlımı yapmaya başlayayım. Malzemelerimi bırakmaya başlayayım. Sıvı yağ ve bir çay bardağı yoğurdum vardı. Onları ilave ettim. Ve bir yumurtam var. Onu da şu şekilde ilave ettim. Vanilya bir paket, bir pakette kabartma tozu kullanıyorum. Bir karıştırayım malzemelerimi. Bu ölçülerde yapılırsa kaliteli sonuçlar elde edilir arkadaşlar. İrmiğimi de şu şekilde ilave ediyorum artık. Ve bir su bardağı da un kullanacağım demiştim. Onu da şöyle kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Unun kalitesine göre miktar artabilir ya da azalabilir. Kontrollü eklemekte her daim fayda var arkadaşlar. Sanırım artık yoğurmam gerekiyor. Karıştırmak güçleşti.
Artık yavaş yavaş yoğurmaya başladım arkadaşlar. Kalan unumu da ilave ediyorum. Ve bir su bardağı un yeterli geliyor gördüğünüz üzere. Tatlımın hamuru da bayağı yumuşak, ele yapışan bir hamur. Dilerseniz elinize çok yapışıyorsa bir yemek kaşığı kadar daha un ilave edebilirsiniz. Benim şu anda yeterli. Biraz yoğuracağım. Yoğurma işlemi şu anda tamam arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yumuşak, güzel bir hamur elde ettik. Evet, şimdi hazırlamış olduğum tepsime yağlı kağıdımı serdim. Artık ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak tatlımı hazırlamaya başlıyorum. Yine bir miktar irmiğimi şu şekilde küçük bir kaseme aldım. Bezelerimi irmiğe bulayıp o şekilde tepsime yerleştireceğim. Ben bu şekilde yapıyorum, yuvarlak. Dilerseniz ince rulo halinde yapıp keserek de yerleştirebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Nasıl ister, nasıl düşünürseniz görsel tamamıyla size kalmış. Ben Hira tatlısını bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi pratik ve harika bir tarif. Çok fazla masraf yapmadan evde yapılabilecek, evdeki malzemelerle yapılabilecek güzel bir tatlı. Dediğim gibi şerbetini de kaynatmayacağım. Hemen tatlılarımı fırına verdiğim an şerbetimi artık hazırlamaya geçeceğim. Çünkü şerbetim soğuk olacak. Şekeri karıştırarak eritmem gerekecek. Tatlım pişerken de o esnada ben de şerbeti hazırlama işlemini gerçekleştireceğim. Ben diğer kalan hamurumu da yine aynı şekilde bezeleyerek fırınıma, tepsime dizeceğim. Fırına vereceğim arkadaşlar.
Tatlılarımı bu şekilde bezeledim, hazırladım. Şimdi 175 derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Alt üst ayarda hafif böyle pembeleşene kadar, kızarana kadar fırında bırakacağım. Sonrasında da artık çıkartacağım arkadaşlar. Hira tatlımın şerbeti soğuk olacak demiştim. Bunun içinde gerekli olan 2 su bardağı kadar toz şeker ve 2 su bardağı da su ilave edeceğim. Kaynatmaya hiç gerek yok. Karıştıra karıştıra şerbeti eriteceğim. Dilerseniz hafif kısık ateşte de şeker eriyene kadar karıştıra karıştıra şerbeti ocakta bekletebilirsiniz ama bizim tatlımız şu an fırında olduğu için ben gerek görmedim. Şimdi karıştırarak eritirim zaten. Öyle de bir teknikle uygulayabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Şerbeti o şekilde hazırlamak isterseniz zaten önce şerbeti hazırlamanız lazım ki hani ne kadar kısık ateşte de olsa şeker eriyeceği zamana kadar şerbet hafif ılıyacaktır. O yüzden bence böyle yapmak çok daha doğru geliyor bana. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Hira tatlımı fırından çıkardım. Şu an hala çok sıcak ve ben tepsi değiştireceğim. Daha küçük bir borcama alacağım. Her yerinin ıslanmasını, şerbetle buluşmasını istiyorum tatlımın. O yüzden şöyle yuvarlak bir borcama tatlılarımı yerleştireceğim. Ve şu an dediğim gibi hala çok sıcak. Şerbetim de zaten soğuk olacak. Hemen tatlımı şerbetiyle buluşturacağım. Toplamda 27 adet tatlı elde ettim. Vermiş olduğum ölçüde çıkan tatlı adeti. 27 tane arkadaşlar, gayet bereketli, gayet güzel bir tatlı. Görsel muhteşem. Şerbetini içine aldığı zaman inşallah doku testi, tat testi de yapacağız. Size o zaman lezzetini de söyleyeceğim ne kadar güzel olduğunu. Evet, şimdi şerbetini dökebiliriz artık.
Şerbetim de gördüğünüz üzere şu şekilde tamamıyla şekeri eridi. Hemen tatlılarımın üzerine şerbetini de şu şekilde bırakıyorum. Tatlımın her yerinin şerbetle buluşmasını istediğim için demiştim. Tepsi değiştirdim. Diğer tepsi daha büyük olduğu için üst tarafları kuru kalabilirdi. O yüzden borcama aktardım. Şimdi de tatlımın şerbetini içine alması için, dinlenmesi için kenara alıyorum. Servis aşamasında görüşmek üzere arkadaşlar. Şerbetini kaynatmadan hazırlamış olduğumuz Hira tatlısı tamamıyla şu anda servise hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere çok nefis görünüyor. Yani kıtır kıtırla yumuşak arası bir lezzet. Kesinlikle tavsiye ederim, yapın derim. Zaten çok kolay dediğim gibi. Dilerseniz hamurunu yoğururken içine fıstık, ceviz ya da işte Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Ya da servis esnasında tatlıların üzerine de kullanabilirsiniz ki ben öyle yapacağım. Bir servis tabağıma aldım. Tatlılarımı şu şekilde alacağım. Gayet güzel şerbetini aldı tatlılarım. Yaklaşık 4 saat kadar dinlendirdim. Ben üzerine ceviz şu şekilde ilave edeceğim ve ceviz de servis edeceğim. Ceviz çok daha yakışıyor diye düşünüyorum. Gayet görüntüsü nefis, tadı da harika olan bir tatlı. Şimdi şu şekilde sizin için tadım testini de yapıyorum. Yani irmik, şeker ve şu anda da cevizin buluşmasıyla enfes bir lezzet olmuş arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim, yapın derim. Pratik bir tatlı.
Bugünkü videom da buraya kadardı. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, hala abone değilseniz de aboneliğinizi gerçekleştirmenizi istiyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.